Devam edelim. Önemli bir akşam. Gelişmeleri an ve an aktarmaya çalışıyoruz. Sıcak gelişmeler de var. Bu arada Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati bir tweet atmış ama tweetine ulaşamıyorum ya. Ha, buldum. Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı muhteşem ekonomik manifestoyla dün olduğundan çok daha kararlı bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Kimsenin şüphesi olmasın, yatırım, üretim, istihdam ve ihracat odaklı yeni Türkiye modeliyle kazanan taraf Türkiye ekonomisi olacak demiş. Yani bu psikolojik <clears throat> havaya biraz da katkı sunmaya çalışan bir tweet atmış.
Destek alın.
Şimdi gelelim bu örtülü bir faiz midir meselesine. Sefer Hocam.
Şunu net olarak söyleyelim Ahmet Bey, hiçbir şekilde örtülü faizle vesaire bu işin bir alakası yok. Bu çok açık, yani çok iyi algılanması gerekiyor. Bu TL'ye önem verilmesi için, TL'nin daha cazip hale gelmesi için yapılan bir düzenleme. Bunun faizle vesaire yakından uzaktan bir alakası yok. Onu öncelikle söyleyelim. İkincisi, biz konuşmadık belki ama aslında Sayın Cumhurbaşkanı'nın söyleminde özellikle ihracatçıya Merkez Bankası'nın ileri vadeli kur rakamı vereceği de önemli bu kadar. Yani sadece bu düşüşte bu söylediğimiz TL mevduatın rolü yok. Aynı zamanda bugün bir yenilik daha var aslında, belki gündeme gelmedi. İhracatçı açısından çok ciddi bir önlem alınmış oldu. Çok ciddi bir yenilik getirilmiş oldu.
Peki bunu nasıl yapacaklar? Yani ihracatçıya ileriye yönelik kuru nasıl verebilecek Merkez Bankası?
Yani şöyle, siz ihracat yapıyorsunuz. Yani buna bağlı olarak ithalat yapıyorsunuz vesaire. İşte kurdaki öngörülebilirliği artırmak üzere diyelim 3 ay sonrası için Merkez Bankası size bir kur rakamı verecek.
Peki o kur rakamı tutturulamazsa ne olacak?
Ben taahhüt ediyorum diyecek, tutturulamaz diye bir şey yok. Merkez Bankası bu fiyattan veriyorum diyecek. Vadeli olarak satmış olacak size otomatik olarak. Böyle
Aynı şey gibi, aynı mevduattaki gibi mi olacak yani? Bir tür.
yani Merkez Bankası size diyecek ki 3 ay sonra 12 lira kur diyecek. Bu rakamdan
Hocam VİOP işlemi gibi değil mi bu?
ben sana almak istediğin kuru ya da doları, euroyu veriyorum bu fiyattan diyecek. Vadeli işlem yapmış olacak. Bu da öngörülebilirliği artıracak. Yani siz bileceksiniz ki ihracatçı olarak ben 3 ay sonra da <coughs> Merkez Bankası'ndan 12 liraya alabileceğim şeklinde.
Peki Sefer Hocam, 12 lira olacak 3 ay sonra dediniz. Olmadı. O zaman ne olacak?
Hayır, siz taahhüt ediyorsunuz. İsterse 15 lira olsun. Merkez Bankası o fiyattan verecek. Bu vadeli bir satım işlemidir.
Zarar yazacak.
Yani bunu normalde de yapabilirsiniz. Açık olarak veriyorsunuz. Bu fiyattan vereceğim diye taahhütte bulunuyorsunuz.
Peki bu bilinen bir ekonomi enstrümanı mıdır?
Tabii bu bilinen bir şey. Yani hani ihracatçıya Merkez Bankası'nın ileri vadeli bir satım yapması. Zaten Borsa İstanbul üzerinden vadeli opsiyon piyasasında da aynı işlem yapılıyor. Bakın döviz satıyor diyoruz ya mesela, açıktan satıyor diyoruz. Hani doğrudan döviz satıyor diyoruz. Bir bu yöntem var. Bir de vadeli opsiyon piyasası üzerinden vadeli satışı var Merkez Bankası'nın. Bu da aynı şey aslında. Ama burada bir farklılık var. Sayın Cumhurbaşkanı açıkladı, diyor ki ihracatçıya dönük olarak eğer sen bu kuru öngöremiyorsan, eğer ben bundan etkileniyorum diyorsan, çünkü ihracatçı şöyle etkileniyor. Kurun oynak olması ihracatçıyı etkiliyor. Siz diyelim 13 lirayla bağlıyorsunuz, kur 10 liraya düşürüyor. Otomatik olarak %30 zarar etmiş oluyorsunuz. Çünkü sizin ihracatınızın bedelini aldığınız gün kur 10 liraysa, siz de o ihracatı yaptığınız gün 13 liraysa %30 kaybetmiş oluyorsunuz. Tersi durumda 13 iken 15'e çıkarsa da %20, %30 kazanmış oluyorsunuz. İşte onu öngörmek için. Yani siz ihracatçı
Ya ihracatçı zaten istikrar istiyor.
olarak şunu demezsiniz. Yani ya bu kur 6 ay sonra ne olacak? Ya da 3 ay sonra benim ihracatım var. Bu kur ne olacak? Şimdiden dolar alayım demeyeceksiniz bu yöntem.
Sefer Hocam, bu ihracatçılarla ilgili yapılan açıklamayla ilgili Onur Bey bir şey söyledi az önce, duyamadınız onu. Bir daha söyler misiniz?
Yani bu şeyi söyledim hocam. Bu aslında bir futures işlem, VİOP işlemi aslında yapılan şey. Hani bugün Borsa İstanbul'da da VİOP diye işlem yapabiliyorsunuz. Ocak sonuna, Şubat sonuna bir döviz tahmini, bir spekülasyonda bulunuyorsunuz. Eğer o spekülasyon tutarsa para kazanıyorsunuz. Yani bir borsa işlemi aslında bu bir nevi. Aynı şeyi devlet eliyle yapıyoruz. Riski devlet üstleniyor şu anda.
Aynen tabiriniz çok doğru Onur Bey. Yani burada sadece ihracatçıya dönük olarak söylendi ama gene bunu da teknik olarak açıklandığında göreceğiz ama işte Merkez Bankası'ndan ileri vadeli kur rakamı alıyorsunuz. Bu kadar basit.
Aynen öyle.
Çok yalın aslında.
Burada riski yalnız devlet üstleniyor.
Hani
Bu noktada
tabii ki Merkez Bankası üstleniyor. Yani o zaman sizde şöyle bir hava oluşuyor. İşte algı budur zaten. Siz de diyorsunuz ki ya bak Merkez Bankası bile bana 3 ay sonraya 12 liralık kuru verdi.
Ya kendisine güveniyor diyorsun.
Otomatik olarak siz de bugün alacağınız doları almıyorsunuz. Ne zaman ihtiyacınız olacaksa o zamanki kurda. Zaten bunun aslı budur. İşletmelerin almasının mantığı da şu: ileride artacak diye işletmeler alıp bu doları stokluyor. Ya da kişiler de aynı şekilde. Artacak havası bittiği anda bunu kimse almaz zaten.
o zaman dış güçler değil, iç güçleri şu anda şey yapıyoruz.
Onun için bu algı yönetilmesi lazım.
Yani içerideki döviz talebini baskılamak suretiyle indiriyoruz.
Güven veriyoruz. Güven veriyoruz.
Güven veriyoruz aslında piyasaya.
Zaten açık olarak Dursun Bey de ne demek istediğimi çok iyi anlayacaktır. Onun da bilgisi olduğunu düşünüyorum. Özellikle spekülatif amaçlı Alım yapılması telkininde bulunuluyor son dönemde.
Evet.
Çok net olarak. Artı sadece bu da değil. Diğer taraftan gerçekten ihtiyacı olanlar ya da <clears throat> bunu bir tasarruf aracı olarak görenler de alım yapıyor.
Sefer Hocam bir ara verir misiniz? EPDK Başkanı Mustafa Yılmaz şu anda telefon hattında. Sayın Yılmaz, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Az önce sizin bir açıklamanız geldi, düştü. Dövizde yaşanan düşüş sebebiyle akaryakıt fiyatlarına bu geceden itibaren yapılacak artışlar sektörümüzün desteğiyle durdurulmuştur diyorsunuz. Bu ne demek?
Şimdi Ahmet Hakan Bey, akaryakıt fiyatlarının oluşumuna ilişkin bir metodolojimiz var. Bunu teknik ayrıntısına girmiyorum. Bugün saat 3 itibarıyla akaryakıt, dünyadaki akaryakıt fiyatları ve Türkiye'deki döviz fiyatları dikkate alınarak fiyatlarda artış veya eksiliş yönünde hesaplamalar yapılır. Tabii bu maalesef uzun zamandır bu artış yönünde gidiyordu. Tabii devletimizin de uzun zamandan beri ÖTV'yi sıfırladı. Orada da ciddi bir fedakarlığı var. Bugünkü Sayın Cumhurbaşkanımızın kabineden sonra açıklamış olduğu bir takım ekonomik tedbirler neticesindeki dövizlerdeki ciddi düşüş, saat gece 11'den sonra sektörümüzde yapmış olduğumuz istişarelerde bu sürece olumlu katkı vermesi açısından yarından sonra bu döviz fiyatlarındaki düşüşün fiyatlara yansımasını biz bugün itibariyle mümkünse bu zamları geri iptal etmemiz yönünde bir istişaremiz oldu. Sağ olsun sektörümüz de başından beri fedakarlık gösteren sektörümüz de bu husustaki böyle bir istişaremiz neticesinde bu zamları geri durdurma kararı aldılar. Bundan dolayı da sektörümüze teşekkür ediyoruz. İyi bir süreç oldu.
Peki Sayın EPDK Başkanı, size bir noktayı sormak istiyorum. Döviz, yani dolar 13,5 iken benzin 9,69'muş. Yarın bu fiyata gerileyecek mi benzinin fiyatı? Akaryakıt fiyatı düşecek mi?
Şimdi Ahmet Bey, akaryakıt fiyatlarının tek belirleyici fiyatı yalnız döviz değil. Dünyadaki akaryakıt fiyatları, ham petrol fiyatları ve işlenmiş akaryakıt fiyatları, işte benzin, motorin ve LPG dediğimiz bunların uluslararası bir borsa fiyatları var. Onlar da bir sürü enstrüman var. Bunların hepsi birlikte hesap edilerek fiyat oluşuyor. Tabii yarından sonraki veya daha sonraki süreçlerdeki bu hesaplar yine dikkate alınır. Tabii süreci biz yakından takip ediyoruz. Bu hususta Bugün itibariyle değil, eskiden beri gelen bir formülasyon var. Bu formülasyonlar neticesinde fiyatlar oluşuyor. Biz bu süreci de bizim ilgili tarife birimimizde bu süreçleri hep takip ediyoruz. İşte takip ettiğimiz gecenin saat 11'i de olsa <clears throat> takip ediyoruz. Sektörümüzle hemen irtibata geçiyoruz.
Öngörüsü ne?
Çünkü sektörümüz dinamik bir sektör. Fiyatları da dinamik bir şekilde takip ediyoruz. Bu süreçleri yakından takip ediyoruz. Tabii bu akaryakıt fiyatlarının da düşmesi hem ülkemiz ekonomisi açısından hem enflasyon açısından hem birçok sektörün işte ulaşım, üretim sektörü açısından.
Vatandaş, vatandaş.
Tabii hem vatandaş hem de sanayicimiz açısından, enflasyon açısından önemli bir parametre. Dolayısıyla bu süreçte olumlu bir katkı olmuştur.
EPDK, Sayın EPDK Başkanı Turgay Bey bir şey soruyor.
Öngörünüz nedir? Şimdi 13.40'a kadar düştü. Yarın daha da düşecektir. Tamam, birçok bir formülasyon var. İşte yurt dışı fiyatları vesaire bunlar değerlendiriliyor ama artı olarak yani elimizde bir artımız var.
Şimdi
Ne? Dolar 18-19 liradan 13 liralara düşmüş. Belki daha da düşecek. Bu elimizdeki bir artıdır. Bu yansımaz mı?
işte bak bugün itibariyle yarından yansıyacağı için bugün itibariyle var olan zammı durdurmuş olduk. Bu zaten bir gün öncesinden yansımış oldu.
Tamam, bu birinci aşama.
Dolayısıyla yarından sonraki veya takip eden günlerdeki o dinamik
Gündüz anons edilmişti ya zamlar.
Tabii 90.
formülümüz her zaman geçerli.
Eyvallah.
Yani biz diyorsunuz birinci adım zammı durdurduk. Bir defa zam yapılacaktı.
Ya tabii bu da önemli bir şey.
Açıklamalar gelmişti bugün.
Peki o zaman o bütün parametrelerle yeniden hesaplanıp belki bir indirim de inşallah söz konusu olur.
Bakarız inşallah. Yani oradaki formülasyon geçerli olduğu için bir şey söyleyip de çünkü yetkili bir olarak bunu buradan söylemek
Evet. Doğru olmayabilir.
de istemiyorum. Neticede yani bunu bir şey olarak değil. Bu her zaman tedbirliyimdir bu hususta. Formülasyon neyse, ekonominin kuralı neyse o geçerlidir.
Sizin bu ihtiyatlı, temkinli konuşmanızı büyük bir anlayışla...
Yanlış anlaşılmasın.
Hayır hayır, büyük bir...
Yani onu da yanlış anlaşılmasın. Ben bir kamu bürokratı olarak her zaman temkinli konuşurum. Dolayısıyla yani bunu da yanlış anlaşılmasın. Bir tedirginlik olarak da değil.
Siz yine de bir şeyler yapın.
Mustafa Bey çok teşekkürler.
İyi yayınlar diliyorum.
Temkinli ve ihtiyatlı olmanızı gayet anlayışla karşılıyoruz.
Sizleri de izliyorum.
Sağ olun. İyi akşamlar.
Oldu peki. İyi akşamlar.
Ama yine de bir şeyler yapsa iyi olur.
Onu da söylediniz zaten, yine de bir şeyler yapın diye. Şimdi ya Masum Bey hazır değil mi?
Bu
Ha, hemen hazırlanıyor.
Ziraat Bankası Genel Müdürü
Zafer bir şey söylüyor ama önemli bir şey söylüyor.
Zafer Şahin bir şey söylüyor. Evet, dinliyoruz.
Ya şöyle bir bilgi var Ahmet Bey. Ziraat Bankası Genel Müdürü bu gece 1 milyar dolar bozuldu diye bir açıklama yapmış. Yani Sefer Hocam sabahtan beri onu söylüyor.
Bir daha söyler misiniz?
Yani çok derin olmayan bir
Bir daha rakamı söyler.
Milyar dolar.
1 milyar dolar. Sefer Hocam bu derinlik, buradan derinlik anlamı çıkar mı Zafer Şahin'in verdiği bu bilgiden?
Ziraat Bankası Genel Müdürü bu gece
Tabii bir bankada bu kadar varsa Türkiye'de kaç tane banka var? Hepsinde de o kadar olma ya da onun daha üstünde olma olasılığı var ki diyelim 20 banka varsa her birinde 1 milyar dolar bozulmuşsa böyle 20 milyar dolar demektir. Yani derinlik var.
Ya Zafer Şahin o Ziraat Bankası Genel Müdürü kendi bankası adına söylüyor bunu, değil mi? Öyle anlıyoruz.
Tabii bu haber doğruysa Zafer Bey, <clears throat> yani net bir rakamsa
galiba öyle, yani ben de başka bir televizyonda söylemiş. Hani bu genel olarak bütün bankalarda bozulan rakam mıdır? Sadece ziraatte mi? Onun detayına vakıf değilim.
Sefer Hocam sadece ziraatta olarak algıladı onu da.
ya öbür türlü Ziraat Bankası müdürü söylemez onu. Yani genel bütün bankalar olsa hani Ziraat Bankası bilmez. En azından sadece Ziraat Bankası'dır o. Eğer öyleyse derinlik var demektir. Bu daha da iyi. Yani bu düşüşün kalıcı olacağını gösterir. Daha da aşağı geleceğini gösterir.
Yani bu bir hani sizin üzerinde durduğunuz derinlik manasına gelir diyorsunuz anladığım kadarıyla.
Tabii ki yani diyelim 20 banka varsa ya da 30 banka varsa her biri Ziraat Bankası gibi 1 milyar dolar bozulmuşsa bu gecede bu 30 milyar dolarlık para bozuldu demektir. Yani bunun devamı da gelir. Yani Merkez Bankası'nın 5 defalık müdahalesinde bile 4,5-5 milyar, 6 milyar dolarlık rakamlar telaffuz ediliyor. Dolayısıyla bu kadar büyük rakam sadece bir banka üzerinden, o da gece vakti, yani piyasalar <clears throat> kapalıyken yapılmışsa bunun ilerleyen aşamada çok daha derinini görebiliriz. Yani bu algıyla birlikte. Onun için bu paket çok çok önemli.
Peki 13.4'te uzun bir süredir takılmasını nasıl yorumluyorsunuz?
Ama birazcık durması lazım. Piyasanın biraz da durulması lazım. Belli oranlar görüldü.
Geç oldu.
13'lü seviyeler görüldü. 12'li seviyeler görüldü.
İnsanlar yatmaya başladı.
Yani o düşüşün devam etmesi için satışın devam ediyor olması lazım.
Yalnız Hakan Bayrakçı'yı bir espri de ben yapayım. Şimdi gün bittiği için, yeni güne geçtiğim için eksi, daha da eksi binde 9'a düştü düşüş. Yani dünü hesapla
<laughs> Evet, bu bugünün rakamı.
Euro'da da bir parça çıkış var.
Evet.
Binde.
Her şey biz Dursun Bey'le tartıştıktan sonra bozuldu Ahmet Bey. Yani orada öyle bir etken var.
Ya o Sefer Hocam size takıldı ya. Alınganlık göstermeyin ya.
Abi Zafer Bey kesinlikle,
Şaka şaka yapıyorum ya. Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum ben de.
Ha tamam, şakaysa süper.
Zafer Bey'i çok seviyoruz zaten. Yani onun için özellikle söyledim.
Dursun Bey'i sevmiyor musunuz Sefer Hocam?
Dursun Bey'i de çok seviyoruz. Dursun Bey'i de takdir ediyoruz. Çok uzun yıllardır kendisini takip ediyoruz.
Hakan Bayrakçı'yı sevmiyor musunuz?
<laughs> <laughs> Neyse şimdi
Cevap gelmedi.
Sevmiyormuş, <laughs> sevmiyormuş.
Hakan Bey tabii ki seviyoruz Onur Bey.
<laughs> Yani.
Zafer, az önceki rakamı Türkiye Bankalar Birliği Başkanı Alparslan Çakır açıklamış. 1 milyar dolar bozduruldu diye tüm bankalar adına konuşmuş.
O zaman tüm bankalar yani az bir şey.
Tüm bankalar.
Çok sığ.
Ha, Bankalar Birliği adına konuşmuş Ziraat Bankası Genel Müdürü.
Ha, tamam, kendisi aynı zamanda Ziraat Bankası.
Aynı zamanda galiba Bankalar Birliği Başkanı kendisi.
Şimdi oldu. Sefer Hocam, yeni bilgi şu.
Ben de Ahmet Bey, hakikaten yani 1 milyar dolara bu iş oluyorsa Ahmet Bey.
Niye Merkez Bankası başaramadı?
Olmaz olmaz, 1 milyar dolara olmaz kesinlikle. İşte bu sadece şeyle alakalı değil, algıyla alakalı bir durum.
Evet, bence de.
Bana da olmaz gibi geliyor.
Ama ben 1 milyar dolar olduğunu düşünmüyorum. Yani o bir bankanınki 1 milyar dolardır.
Artışa başladı.
Hayır, bu gece vakti bilgisayardan yapılan, internetten yapılan işlemler. Demek ki 1 milyar dolarla 5 lira düştüyse yarın bunun 10 misli işlem görür.
Yok, algı daha önemli.
Yani o bir tuhaf.
Yani Merkez Bankası çok daha fazla 6,5 milyar dolar bozdu da bu etkiyi yaratmadı.
Demek ki işte algıyla birlikte
1-17 Aralık arasında algı önemli yani.
Tabii canım.
işte
Yoksa sadece para bozduk diye bu olmadı.
süreç içerisinde algı dendiği zaman ekonomi kötü yönetiliyor. Şimdi burada düşerken algı dendiği zaman evet algı deniyor. Sizi kastetmiyorum.
Ama şeyi de söyleyebilirim. Ekonomi gerçekten kötü yönetiliyor da bu akşam algı önemli olduğu için ben böyle muhalefeti bir tık şeyde tutuyorum.
Peki bir rakamlara tekrar bakalım.
Sorumluluk alabilmek adına.
Güven, güven, algı onlar.
Güven, bu akşam güvenelim. Eyvallah.
Eyvah, sert yükseliyor.
Yok, o yükselme değil.
Valla Onur Bey'in reklam arasında söylediği olursa şaşırmam yani.
<laughs> Ya şaka yapıyorum.
Allah korusun.
Nasıl? Pardon?
Reklam arasında bir şey söyledi de şimdi gerek yok ama sabaha beklemek.
Yok, bu akşam güvenmek zorundayız. Yani bu noktada madem algı üzerine bir sistem kurulmuş, işte aynı gemideyiz.
Tabii tabii. Ha,